Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu dersimizde Present Perfect Tense'te en sık kullanılan zaman zarflarını inceleyeceğiz. Bu zaman zarflarını cümlede nerelere yerleştirebileceğimizi çok sayıda örnekle birlikte daha net bir şekilde kavramaya çalışacağız. Daha fazla zaman kaybetmeden dersimize başlayabiliriz. Present Perfect Tense'te kullandığımız just, henüz veya az önce anlamlarına gelir. Cümlelerde have has'den sonra fiilden önce bu sözcüğü kullanabiliyoruz. Örneklerimize bakalım. I have just finished my work. İşimi henüz bitirdim. Az önce bitirdim. We've just come back. Hemen işaretleyelim. Come fiili düzensiz bir fiildir. Üçüncü hali yine come şeklinde kullanılır. We've just come back from our holiday. Tatilimizden henüz geldik. Az önce geldik. I've just had an idea. Az önce bir fikrim vardı. Demek ki söyleyeceği şeyi unutmuş ve üzerine böyle bir cümle kuruyor. I'm not hungry, aç değilim. I've just had lunch. Az önce öğlen yemeğimi yedim. Aç değilim. Tüm bu cümlelerde have, has'i kullanıyoruz. Bunun dışında fiiller ya üçüncü halde ya ed takısı almış şekilde. Biliyorsunuz düzensiz olan fiiller üçüncü halde, düzenli fiiller ed takısıyla kullanılır. Already zaten, çoktan anlamlarına gelir. Bir şeyin beklenenden daha önce yapıldığı durumları ifade eder. Örneklerimize bakalım. Do you want me to make the salad for supper tonight? Akşam yemeği için bu gece salatayı yapmamı ister misin? Cevap geliyor. I've already made it. Çoktan yaptım bile. Zaten yaptım. Bakın already sözcüğü de aynen just sözcüğü gibi have has'den sonra fiilden önce kullanılıyor. Buna lütfen dikkat. İkinci örneğimizdeyiz. It isn't a good party. Güzel bir parti değil, iyi bir parti değil. Most people, çoğu insan, have already gone home. Çoğu insan zaten evine gitti veya çoğu insan çoktan gitti, ayrıldı. Yine have has'den sonra fiilden önce already kullandık.
Yet, olumsuz ve soru cümlelerde en sonda kullanılır. Anlamı henüz, hala. Şimdiye kadar olarak da tercüme edebilirsiniz. İlk önce iki soru cümlesi görelim. Has it stopped snowing yet? Kar yağması hala durmadı mı? Has your course started yet? Kursun hala başlamadı mı? You haven't done your project yet. Hala projeni yapmadın. They haven't finished their plans yet. Onlar hala planlarını bitirmediler. Bu dört cümlenin tamamında Present Perfect Tense kullanıldı. Soru cümlelerinde have veya has başa gelecekti ve burada böyle kullanıldı. Olumsuz cümlelerde de fiilden önce olumsuzluk ekiyle have, has sözcükleri kullanılmalı. Burada da haven't kullanıldı. Fiiller üçüncü hal veya ed takılarında olmak zorundaydı. Do fiili done olarak üçüncü halde, finish düzenli bir fiil olduğu için ed takısı alarak, start düzenli bir fiil olduğu için ed takısı alarak ve son olarak da stopped yine düzenli bir fiil olduğu için ed takısı alarak kullanıldı. Ever sözcüğü bugüne kadar, şimdiye kadar anlamlarına gelir ve genellikle de soru cümlelerinde karşımıza çıkar. İlk örneğimize bakalım. Have you ever been to Berlin? Hiç Berlin'de bulundun mu? Veya bugüne kadar hiç Berlin'de bulundun mu? Ever sözcüğü özne ile fiilin arasına getiriliyor. Bu önemli bir ayrıntıdır. İkinci cümlemize bakıyoruz. Have you ever played table tennis? Bugüne kadar hiç masa tenisi oynadın mı? Üçüncü cümlemiz Has she ever met a famous person? O bugüne kadar hiç ünlü bir insanla karşılaştı mı? Son cümlemiz Have you ever bought something on the internet? Sen bugüne kadar hiç internetten bir şey satın aldın mı? Never sözcüğü hiç, asla anlamına gelmektedir. Not ever'ın kısaltılmış halidir. Her iki kullanım da doğrudur. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Örneklerimizde her iki kullanımdan örnekler göreceksiniz. İlk cümlemizdeyiz. He has never worked in a factory. O hiçbir zaman bir fabrikada çalışmadı. Aynı anlamdaki diğer cümlede never'ı not artı ever olarak görmekteyiz. He hasn't ever worked in a factory. Anlam aynıdır. Başka bir cümleye geçiyoruz. Bu defa never'la başlıyor cümlemiz. You have never given me flowers before. Sen daha önce bana hiç çiçek vermedin. Aynı cümleyi haven't kullanarak yapıyoruz.
You haven't ever given me flowers before. Sen daha önce bana hiç çiçek vermedin. Burada not artı ever kullandım. Bir önceki cümlede de never kullandım. Her iki kalıbın yeri aynıdır. Have has'den sonrası, fiilden öncesi. Son örneklerimize bakalım. I have never done any dangerous sports. Ben daha önce hiç tehlikeli sporlar yapmadım. I haven't, hemen burayı işaretliyoruz. I haven't ever done any dangerous sports. Ben daha önce hiçbir tehlikeli spor yapmadım. For ve since sözcükleri Present Perfect Tense'te zamanı belirtirken çok sık karşılaştığımız ifadelerdir. Aralarında bir fark var. Biz şimdi o farkın üzerinde duracağız. For, sürenin uzunluğunu belirtmek için kullanılır. Since de geçmişte belli bir noktadan belli bir zamana kadar, içinde bulunduğumuz ana kadar olan süreci belirtir. Önce for ile kullanılan bazı yapıları görelim. For twenty minutes, yirmi dakikadır. For sözcüğünü dır olarak tercüme ediyoruz. yirmi dakikadır. For three days, üç gündür. For six months, altı aydır. Fark ettiyseniz sürenin ne kadar sürdüğünü belirtiyoruz. For four years, dört yıldır. For two centuries, iki yüzyıldır. For a long time, uzun zamandır. Forever, sonsuza dek, sonsuza kadar. For ages, uzun zamandır, çok uzun zamandır. For tüm zamanlarda kullanılabilir fakat since adında perfect geçen zamanlarda kullanılıyor. Bu ayrıntıyı da not almakta fayda var. Since'e geçiyoruz. Since nine A M, saat dokuzdan beri. Since Monday, pazartesinden beri. Since January, Ocak'tan beri. Since nineteen ninety-seven, bin dokuz yüz doksan yediden beri, bin beş yüzden beri. Şimdiki bölüme çok dikkat. Since'ten sonra öznesiyle, fiiliyle başka bir cümle getirebiliyoruz. Since I left school, okuldan ayrıldığımdan beri. Özne var, fiil var, nesne var. Gördüğümüz gibi komple bir cümle getirebiliyoruz. Tabi daha uzun bir cümle de gelebilir. Son ifademiz since the beginning of time, zamanın başlangıcından beri. Evet, since'den beri for dır olarak tercüme ediliyor. Cümlede for ve since'ten sonraki bölümü genellikle en sonda görürüz. Fakat for ve since'ten başlayarak bu kalıbı, bu bölümü en başa taşıyıp kullanabiliyoruz.
Tina's family hasn't seen her since she got married. Tina'nın ailesi evlendiğinden beri onu görmedi. Bakın, since'ten sonra bir cümle kurduk. Bu cümleler genellikle past simple yapısındadır. Bunu da özellikle not almakta fayda var. İkinci bir cümlemiz var. It hasn't rained. Yağmur yağmadı. Since last July. Geçen Temmuz'dan beri yağmur yağmadı. Burada bazı arkadaşlarımız last July ifadesini görünce cümle past simple olmalı diye düşünebilir. Fakat since daha baskındır ve last July biraz daha sönük kalmaktadır bundan dolayı. Etkisi olan since'tir. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. I haven't heard from him. Ondan haber almadım. Since I was five. Beş yaşımdan beri ondan haber almadım. Bakın, yine past simple'da bir cümle görüyorsunuz. She's felt really tired. Gerçekten yorgun hissediyor veya hissetti. For a few days. O birkaç gündür gerçekten yorgun hissediyor. I haven't eaten anything. Hiçbir şey yemedim. For twenty-four hours. yirmi dört saattir hiçbir şey yemedim. Our teacher has been very ill. Öğretmenimiz gerçekten hasta. Since the last month. Öğretmenimiz geçen aydan beri gerçekten hasta veya hastadır. Yine bakın, geçmiş zamanda kullanılan bir zaman zarfı vardı. Last month. Fakat önünde since olduğu için zaman birdenbire present perfect tense'e döndü. He hasn't spoken to me even a word. Even bile demektir, hatta demektir. O benimle bir kelime bile konuşmadı. Since the last meeting. Son toplantıdan beri o benimle tek kelime bile konuşmadı.
Evet arkadaşlar, artık Present Perfect Tense konusuna daha hakimiz ve zaman zarfları ile birlikte daha etkili cümleler kurabiliriz. Derslerimizin devamı gelecek. İngilizce video nokta com'dan tüm derslerime ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Bunun dışında yorumlarınızı da videonun hemen altına bekliyorum. Yepyeni derslerle tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.